Evet dostlar, yeni bölümle karşınızdayız. İzmir, Almanya seferimizin ikinci bölümündeyiz. Adres topluyoruz. Şu anda boşaltma yaptığım adrese yakın bir yerdeyim dostlar. Sabah ilk iki adreste problem çıktı, alamadık. Şimdi iki adres aldık. Öbür iki adresleri yarın alacağız. Onlar da Hamburg'da, onları da çekeceğim zaten orayı. Ama şu yolu izlemenizi istiyorum. Bayağı bir nasyonel gideceğiz. Bu yolu bir izleyin. Sonrasında yine videomuzu açacağız. Orada detaylıca ben size anlatırım. Siz burada şu yolun tadını çıkarın. Boşuna ben gevezelik yapıp başınızı şişirmeyin.
Evet dostlar, videomuzun kalan bölümüne devam ediyoruz. Şimdi dostlar ben e, videonun başında söyledim, adres topluyoruz. E, iki adres alabildim. İki adresim kaldı. Yalnız bir adresimin yükü hazır değilmiş. Yarın alacağız. Bir adresinde de olduğu semtte bomba ihbarı varmış. Bu ihbardan dolayı da yüklemeler, boşaltmalar komple iptal edilmiş. Yarın işte bomba imha ekipleri gelecekmiş, arama yapılacakmış falan komple fabrika bölgesinde falan filan. Yani yüklemeler, yüklemeler iptal. O yüzden ee, Ben de bu videoyu burada noktaladım. Şimdi zaten bunu izledikten sonraki sadece e, güzel bir böyle ormanlık bir alanda sürüş yapıyorum. Yani adrese gittim geldim. Onun videosunu çektim. Onu izlersiniz. Sonrasında dediğim gibi bu bölümü burada bitirelim. Boşuna bölümü bekletmeye gerek yok. Sonrasında e, artık üçüncü bölümde de artık iki, bir, aynen ikinci bölüm bu. Üçüncü bölümde de Türkiye'ye dönüşü çekeriz. Adresi çekemeyeceğimiz için dönüşü çekeriz. Şu anda neredeyim? Şu anda Hamburg tarafındayım dostlar. Ee, Neumünster'deyim. Neumünster'den şimdi yine Hamburg'a doğru gidiyoruz. Ee, Hamburg'un çıkışında bir yerde alacağız yükü. Dün yine Hamburg'un içinden bir yerden aldım. Orada da bizim adres problemlerimiz her zamanki olduğu gibi. Adresi atıyorlar ama yani gittiğim fabrika tamam büyük bir fabrika ama giriş var ama şimdi bazı fabrikaların girişi küçük araba var, bir de büyük araba var. Ne kamyon işareti var, ne kamyon girebilir var. Durduğun cadde ana cadde. Hani durup sorma şansın zor, sıkıntılı. Ya dedim bari hani ana caddede dörtlüyü yaktım, yolun ortasında bıraktım arabayı, gittim ofise sormaya. Ofis dedi buradan gireceksin. Evrak işlerini halletti. Dedi burada bekleyeceksin falan. Yani orayı bulmak için, fabrikanın etrafında girişi bulmak için dört sefer falan döndüm. Tavaf ettim fabrikayı. Hani zor buldum. Bizim hani navigasyonla gidiyoruz evet. Ama ya fabrikanın bir tane değil kapısı. Bana göndermişler işte bilmem ne Straße elli dokuz C. elli dokuz C'ye gidiyorum. Giriş yok. Sonra sonra Bağdat bulunur derler. E, onu soracak kadar da bizde Almanca yok. Şey gibi İlyas Salman gibi <laughs> diye adres fabrike mini mini adres fabrike diyor ya. İşte biz de o gibi Neyse dostlar, dediğim gibi bazı sıkıntılardan geçiyoruz böyle. Adres bulurken ne bileyim. Almanya'nın her yeri otobandır. Bakın her yeri otoban. Almanya'da yaşayan arkadaşlar daha iyi bilir. Her yer otobandır. Hani bir ucundan bir ucuna, yani etrafını otobanla dönersiniz. İçinde otobanla gezersiniz. Ama abi yetmiyor yani, yetmiyor. Düşün yani. Her yer otoban olduğu halde yetmiyor. Yani gündüz adrese gitmek yüz kilometre yolu, yani biz saatte yüz doksan kilometre hızla gitsem, gitsem yüz kilometre yolu bir saat on beş dakikada falan gidersin. Ama yeri geliyor üç saat, yeri geliyor iki saat, yeri geliyor dört saat. Çünkü aşırı yol yapımı var. Yol bakım çalışması aşırı derecede. Bizim Türkiye'deki gibi bölüm bölüm yapmıyorlar. yüz kilometrelik alan tamir yapılacak, yüz kilometreyi kapatıyorlar. Yani tek şeride düşürüyorlar veya işte daraltıyorlar. İki şerit ama dar. Hız sınırı koyuyorlar falan. O yüzden çok sıkıntılı bir şey. Almanya'da gündüz araba sürmek. Neyse dostlar, dediğim gibi e, videonun devamını boşuna beklemenize gerek yok. Bu videoyu böyle atayım ben. Artık üçüncü bölümü de dönüş e, videosu olarak sizlere çekerim. Dediğim gibi Hamburg'dayım. Adreste, iki adreste de problem var. Biri yük hazır değil. Yarın alacağız. Oraya gidiyorum şimdi. Sabahtan onu alacağım. Öbür yükte bomba imha ekibi gelecekmiş de işte arama yapılacakmış. Bomba bulunacak, bulunmayacak. Ne olacağı belli değil yani. Belki de almayabiliriz dedi abi dedi. Ee, yükleyen arkadaş. Firma tabi biz burada üç gün, üç gündür aynı adresleri dolaşıp duruyorum. Problem var biliyorsunuz. Yani ee, o yüzden firma da bunu telafi ediyor. Edecek yani daha doğrusu. Çünkü boşuna yatmıyoruz burada yani. Ben benimle birlikte gelen Sertaç Türkiye'de adam şu anda. Türkiye'ye döndü. Hadi ben hafta sonu kaldı. E, Cuma günü boşalttım. Cumartesi pazar yattık. Pazartesi günü buranın tatiliydi. Cadılar Bayramı vardı. Hadi onda da yattık. Pazartesi günü akşam çıktım yola. Adresler pazartesi geldi. E, bize faydası olmadı bu sefer de.
Bugün günlerden de çarşamba. Pazartesi günü başladık adresleri gezmeye. İki adres aldık. Yani bir günde alabilecektim bu adresleri. Hazır olsaydı. O derece yakınlar. Yani aralarında en, en uzak bu, buydu. Bir de buydu. Geldiğim yerden yüz kilometreydi bu. yüz kilometre sonra çıkıyordum. seksen kilometrede üçüncü adresten dördüncü adresin arasıydı. Maalesef uygun olmadı. İşte yarın bir yerden on iki palet alacağız. Bu bomba ihbarı olan yerden de iki tane makine bıçağı alacağız ama alamıyoruz. Dediğim gibi bakalım yarın ne olacağı da belli değil. Evet dostlar. Hadi bakalım. Ben burada videoyu kapatayım. Sonrasında üçüncü bölümle tekrar karşınızda olurum. Sizlere güzel görüntüler eşliğinde müzikli bir yol videosu izlettireceğim. İzlemeden geçmeyin. Hadi görüşmek üzere.